Merhaba Akrep Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçeceğim. Bu hafta size mesajı nedir? Ona bakacağız ama en son bakacağız ona. Aşk açılımı ile ilgili dokuz kart seçeceğim. Üçü geçmiş konularınızla ilgili olacak. İçinde bulunduğunuz durum, bugün ve gelecek. Evet, geçmiş konularına bir önceki ilişkinizin e, konuları şeklinde bakacağız. E, oradaki tabii ki tavsiye konuları günümüze, geleceğe faydası olabilir e, diyerek değerlendiriyoruz. Evet, geçmiş konuları. Evet, şimdi bakın. Şimdi belki de bakın e, Tılsım Şövalyesi, Kılıç Beşlisi ve Kılıç Dokuzlusu çıkmış. Şimdi bir e, yalnızlık korkusu e, hissettiğiniz bir zamanınız olmuş olabilir. E, burada tabii ki e, belki de anlaşılamamaktan kaynaklı bir üzüntü de yaşıyor, e, yaşamış olabilirsiniz. Kendinizi yalnız hissetmişsinizdir vesaire. E, aslında e, Kılıç Dokuzlusu diyor ki e, bu şekilde e, bu konulara e, sabitlenmeyin. Yani bu konulara takılıp kalmayın. Çünkü eğer e, sizin temeliniz e, yalnız kalmaktan korkmak olursa e, o zaman belki de siz gerçek düşüncelerinizi, gerçek hislerinizi paylaşmıyor olabilirsiniz. E, bunlar da sizi belki de daha mutsuz edecek düzeye getiriyor ya da bu aşamaya getirebilir sizi. Yani sizin dürüst olmanızı, açıkça ne düşündüğünüz, ne hissettiğinizi paylaşmanıza engel olabilir. O yüzden siz kendinize güvenin, cesur olun ve ümidinizi kaybetmeyin diyor Kılıç Dokuzlusu. Bakın bunun sebebi bir hayal kırıklığı olabilir. Yaşadığınız bir hayal kırıklığı olabilir. Belki de bir beklentiniz vardı ama bu gerçekleşmedi. Bundan kaynaklı olabilir. Ya da bir isteğiniz vardır. Bunu ifade etmişsinizdir. Ve hatta belki de biraz baskı da yapmışsınızdır ama buna rağmen elde edememişsinizdir isteğinizi. Bundan kaynaklı bir hayal kırıklığı yaşamış olmaktan dolayı olabilir bu.
Ama Kılıç Beşlisi diyor ki aslında siz bu yönlerinizi törpülemelisiniz. Eğer ki bir beklentinin karşılanmaması gibi bir durum söz konusuysa geçmişte bu konu konuşulmuş olabilir ve hatta partneriniz size burada hak da vermiş olabilir. Ondan kaynaklı yani siz orada tavrınızı net bir şekilde koymuşsunuzdur. Ondan kaynaklı artık aynı konuyla sizin önünüze çıkmak istememiştir. Ya da bu isteğiniz, baskı yaptığınız halde isteğiniz karşılanmadıysa farklı öncelikleri olabilir. Bu partneriniz olsa da, hayatınızdaki en önemli kişi olsa da yine de ailesi, işi, sorumlulukları vesaire, hani bunlar da söz konusu olabilir. O yüzden sizin bu isteğiniz yerine getirilememiş olabilir. Hani siz biraz hassas, aşırı hassas olabilirsiniz bu noktalarda. Bu yönünüzü törpülemeniz gerektiğini söylüyor Kılıç Beşlisi. Dediğim gibi bu hayal kırıklığı. Yani burada tabii siz hamle yapmak için de oldukça uzun süre beklemiş de olabilirsiniz. Düşünüp değerlendirmişsinizdir mesela bu ilişkiyi bitirmeyle ilgili olarak ya da burada bahsettiğim bu beklentinin karşılanması ya da bu isteklerin karşılanmasıyla ilgili bir bekleyiş de söz konusu olmuş olabilir. Bunlar gerçekleşmeyince de belki de bu ilişkiyi bitirme gibi bir düşünce içerisine girmiş de olabilirsiniz. Evet, gelelim günümüz kartlarına. Evet, şimdi bakın. Belki de siz bugünlerde eğer ki bir ilişkiniz yoksa kendinizi oldukça duygusal açıdan hazır da hissediyor olabilirsiniz. Kupa Prensi çıkmış. Yani belki de bu konuyla ilgili bir fırsat da çıkmış olabilir karşınıza. Ve kendinizi dediğim gibi yeni bir ilişkiye hazır hissettiğiniz ve hoşlanabileceğiniz bir kişinin olduğunu da görmüş olabilirsiniz. Ama var olan bir ilişkiyle ilgili olarak da belki de partnerinizi bugünlerde size ihtiyacı olabilir. Bazı duygusal destek alması gereken konular olabilir. Mesela bazı korkuların yüksekmiştir mesela. Onu yatıştırmanız gerekebilir. Bunların boş olduğunu ya da bu korkular boş değilse, bir temeli varsa bununla ilgili neler yapılması gerektiğini belki de düşünüp değerlendirebilirsiniz. Ya da üzgündür, o konuda bir duygusal desteğe ihtiyaç vardır. Yani böyle bir durum söz konusu olabilir bugünlerde. Ee, aynı zamanda bakın yine yeni bir durum içerisinde olabilirsiniz. Siz e, kafanızı oldukça fazla meşgul eden bir yeni durum içerisinde. E, belki de bu bir fikir anlaşmazlığı şeklinde, fikir uyuşmazlığı şeklinde de olabilir.
partnerinizle ve şaşkınsınızdır. Yani belki de geçmişte olan bir konu önünüze gelmiştir. Bu konuda bir açıklama yapma durumunda kalınca da dediğim gibi kafanız hızla çalışmaya başlar. Belki de hatırlamaya çalışırsınız konuyu. Ama burada soğukkanlı olmalısınız diyor. Bakın e, soğukkanlı olun. Kendinizi belki de birkaç kere daha ifade etmeniz gerekebilir. Ama buradaki gerilim bir anda ortaya çıktığı gibi bir anda da ortadan kalkar. Sadece sizin tavrınıza bağlı diyor. Sakin kalırsanız e, bir anda da partneriniz sizin haklı olduğunuzu e, ya da burada bir gerilimin e, yaşanmasına gerek olmadığını e, kolaylıkla anlayabilir diyor. Evet. Şimdi bakın bunların e, tabii kupa şövalyesi çıkmış aynı zamanda. Hani sebebi olarak da çıkmış burada. E, şimdi kupa şövalyesi tabii ki kendimizi yine duygusal hissedeceğimiz, e, işte partnerimizle güzel zaman geçireceğimiz, e, belki de baş başa romantik e, işte bir zamanın e, olabileceğini e, söylüyor. Hani bunun sebebi olarak da bu Kılıç Prensi'nde bahsettiğim konular olabilir. Dediğim gibi burada belki de bir fikir uyuşmazlığı olur ama hemen burada olay tatlıya bağlanabilir. Siz yine de güzel bir vakit geçirebilirsiniz. Bir davet, bir teklif alma anlamına da gelebilir elbette. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Tabii onun haricinde kupa şövalyesi bir eve dönüş yolculuğunu da ifade ediyor aslında. Hani belki de bir tatile çıkmışsınızdır mesela ve tekrar evinize dönüyorsunuzdur. Biraz hüzünlü hissediyorsunuzdur birlikte hani dönüyorsunuzdur. O da olabilir. Ve burada diyor ki yani siz üzgün hissediyorsunuz kendinizi ama sonuç olarak yenileri de olacak ve siz aslında huzur bulduğunuz yere geliyorsunuz. Yani burada hani orada her ne kadar sizin hoşunuza giden, keyif aldığınız zamanlar olsa da yine de hareketliydi o günler. Hani şimdi artık daha huzurlu, daha sakin bir yere doğru gidiyorsunuz ve bundan sonra da yine yeni maceralarınız olacak, merak etmeyin diyor. Hani burada dediğim gibi partnerinizle belki de bir tecrübe yaşamışsınızdır, o söz konusu olabilir. Ama burada tabii ki bir ayrılıktan da bahsediyor olabiliriz. Hani ayrılmış olanlar, şu anda ayrı olanlar için de e, aynı e, konular geçerli. E, yani e, belki de burada dediğim gibi bir ayrılık yaşanmıştır ve siz tekrar eski koşullarınıza geri dönmüşsünüzdür. Üzülmeyin diyor. Burada kendinizi hırpalamayın. Sizin gelişiminize katkıda bulunan güzel bir macera bitti ama bundan sonra da sizi mutlu edecek yeni maceralarınız olacak diyor. Geleceğe bakalım.
Evet, şimdi bakın. Burada genel olarak objektife bakar vaziyette olduğu için ben sırasıyla bunları yorumlayayım. Tılsım Kralı çıkmış öncelikle. Şimdi bakın çok olmasını istediğiniz ve uzun süredir belki de planladığınız, düşündüğünüz, yapmak istediğiniz bir şeyin nihayet olabileceğini söylüyor Tılsım Kralı. Onun haricinde belki de eğer bir ilişkiniz yoksa, hani bir saraylı kart çıktığı için belki de hayatınıza yeni birinin de gelebileceğini söyleyebiliriz burada. Hani üretken, pratik, sempatik, keyfine düşkün, dayanıklı, dürüst, inşa etmeyi, güncellemeyi seven bir kişidir. Böyle bir durumda olabilir. Tabii bakın burada inşa etmeyi, güncellemeyi, tamir etmeyi seven bir insandır Tılsım Kralı. Hani ilişki, var olan bir ilişkiyle de ilgili olarak hani belki de belki de birbirinizi tanıma ya da birbirinizin ne istediğini, neye ihtiyaç duyduğunu daha yakından bilmek ve bunların neticesinde de ilişkiyi güzel bir temel üzerine inşa etmeye başlamak gibi bir durumda söz konusu olabilir gelecekte. Tılsım üçlüsü çıkmış bakın onun yanında. Şimdi tılsım üçlüsü karşılıklı olarak belki de birbirinizi oldukça beğeneceğiniz, takdir edeceğiniz davranışlarınızla, sözlerinizle belki de böyle güzel, olumlu bir zamanınız da olabilir partnerinizle. Sizin özellikle davranışlarınız belki de sözleriniz partnerinizin çok hoşuna gidebilir. Ya da burada belki de yapmak istediğiniz bir şeyle ilgili olarak üçüncü bir kişinin ya da üçüncü bir bakış açısının da e, faydası olabileceğini söylüyor Tılsım üçlüsü. Yani birlikte konuşuyorsunuzdur ama bir e, konunun içerisinden çıkamıyorsunuzdur mesela. Burada başka bir kişi ya da e, işte üçüncü bir bakış açısı e, burada etkili olabilir, çok işinize yarayabilir diyor. Burada alçak gönüllü olmak, egoyu bir tarafa bırakabilmek e, çok önemli diyor. E, yani siz burada belki de davranışlarınız ya da ortaya çıkardığınız bazı şeyler olabilir tabii ki. Yaptığınız bazı şeyler olabilir. Bunların beğenildiğini görebilirsiniz elbette ama burada kendinizi her zaman öğrenci pozisyonunda hissedin. Yani yeni şeyler öğreneceksiniz, gelişeceksiniz. Her zaman dikkatli olacaksınız, titiz davranacaksınız, detaylara dikkat edeceksiniz vesaire. Hep bu disiplin içerisinde olursanız hani bundan sonra da E, tabii ki takdir edileceğinizi, beğenileceğinizi de e, görebilirsiniz partnerinizin gözünde de ya da karşılıklı olarak da.
Evet, gelelim son karta. Şeytan kartı. Bakın bir negatif e, duygunuzun e, yükseldiğini görebilirsiniz e, gelecekte. Belki de bir şüpheye kapılabilirsiniz. Bakın partnerinizle ilgili olarak ya da e, bir korkunuz nüksedebilir, e, bir suçluluk duygusu, bir konuya ya da bir kişiye saplanıp kalmış gibi hissetmek vesaire. Her ne olursa olsun e, diyor şeytan kartı. Bunlar aslında birer yanılgı. Sadece aklınızı mantığınızı kullandığınızda bile, belki de yüksek sesle kendinize ifade ettiğinizde bile hani bunların bir temelinin olmadığını görebilirsiniz. Ama eğer partnerinizle ilgili ise bu, onunla da konuşabilirsiniz bunu. Cesur olmayı ve iletişimi destekler şeytan kartı. Sorun diyor. Sorun ve bunların herhangi bir dayanağı olmadığını göreceksiniz ve bu huzursuzluğunuz bir anda ortaya çıktığı gibi, <laughs> burada da olduğu gibi, bir anda ortada, ortaya çıktığı gibi bir anda ortadan kalkabilir diyor. Burada aklınızı mantığınızı kullanacaksınız, sakin olacaksınız, soğukkanlı olacaksınız. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde gündeminiz olarak da alabilirsiniz bunu. Ya da aşk açılımının bir devamı şeklinde de alabilirsiniz. Kupa kraliçesi çıkmış. Şimdi kendinizi yine duygusal hissettiğiniz bir zamanınız olabilir. Onun haricinde bakın belki de bir korkunuzla inatlaşacaksınız. Bakın üzerine üzerine gidebilirsiniz. Burada da bahsettiğim konu belki de üzerine gidebilirsiniz. Her zaman davrandığınız gibi davranmazsınız da inatlaşırsınız onunla. Ve bu şekilde davranmanızın da olumlu neticeler alacağını, e, alacağınızı söylüyor. E, onun haricinde bakın sevginizi, ilginizi gösterme konularında da e, bazı problemler yaşıyor olabilirsiniz belki. Ee, sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişileri ne sevginizle, ilginizle boğun ne de onları kendinizden itin, soğuk davranın. Her ikisini de yapmayın diyor. Dengeli bir pozisyonda olun ki bunların sonuçları güzel olsun. Çünkü bu şekilde davranarak belki de e, tamir edilmez e, bazı durumlar ortaya çıkarıyor olabilirsiniz. O yüzden bu konulara dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Ağzımızdan çıkan sözler bazen bizim ilacımızdır. Onun işine yarayacak olan benim ihtiyacım olan şey olabilir. Söylediklerimi dinlemeliyim. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.